<clears throat> Sese doğru gelin arkadaşlar. Uf, fam, fam, nem, nem, nem. Bugün sizinle Bar os System 3'ü açtık. <clears throat> Gerçekten çok mutluyum. Acaba yeni bir puzzle gelmiş mi? Arkadaşlar bu puzzle çok zor ya. Abi harbiden. Puzzle yapayım dedim de zor bir puzzle çıktı. Çok da zor değil ama yine de zor ya. Harbiden. 11, 12, 12 olmalı burada. 12 olmalı. 12 olmalı. Git. Geç, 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 geç. Allah belanı vermesin, geç. Abi yapamadım, her yeri karıştırdım ya. Arkadaşlar önceden bir kayıt yapmıştım ama maalesef şey olmuştu arkadaşlar. Ne bileyim, garip bir şekilde mobizen logosu gitmişti ve kaydını açacağımı unutmuştum. Aslında facecam de yapabilirdim videoda, onun için maalesef şey yaptım. Kaydı durdurdum, sildim, yenisini yaptım. Şu anda yenisini yapıyorum zaten. Hadi bonus, bonus, bonus. Gitsin, gitsin, yes be. Şu an end'deyim yani. Seviye 2'deyim. Bu da o demek ki önceden bir tane oynamıştım. High end herhalde ekstrem demek. Yok, o kadar da ekstrem değilmiş. Basitmiş sanki ya, aynen. Neresi zor ki bunun? Çok basit. Çok basit çıktı. Aslında Relax'ta bir değişiklik oluyor ama nedense bu High End alanın ekstrem Relax'a benziyor sanki ya. Yo, benzemiyor. Normale benziyor sadece. Hadi bakalım. Hadi. Direkt bitireceğiz. Hayır ya, direkt bitiremedik. Yes. Yes, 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 yes. Bir tane mavi, bir tane mavi çıkacak mı? Ulan şans var, bir tane mavi çıkmadı mı? Yes. Bu artı %5 olacak. Artı %5, artı %5. Hayır ya. Artı %5 olacaktı. Artı %5'leri çok severdim ama. Artı %10 da bunlara dahil bu arada. Ya ne bileyim yani. Ekstra yüzleri seviyorum kısaca. Hayır ya, bir düşmedi ya. Tutturamıyorum. 2 saattir tutturamıyorum burada. Tamam. Bari şimdi olsun diyecektim de. Sakın sakın çarpma, tamam mı?
Git ya, bıktım ya. Gelmiyor mu mavi? Tamam. Allah belanı vermesin. Turuncu atıyorum hadi ya. Abi yeniden başlatacağım ya. Birazcık daha sinirlenirsem yeniden başlatacağım resmen. Şaka maka değil. Windows 10 is coming. Lan geç. Lan geçsene. Mavi istiyorum ya. Oh be. Bu ne? 2 saattir uğraştırdı beni. Pro 30'da mı? 20'de değil mi acaba? Tabii yeni başladığımız için az gelebilir ama neyse ya. 5325 puan. 3.1 arkadaşlar. Arkadaşlar aslında ben bir tane Bar os System 2'deydim. 2.10 yazdım. Normalde 3 yazmalıydı ama gülücük attı. Bir tane Baros logosu vardı ve altta da yanında da gülücük vardı. Aa, Bar os System 4'te şunun altı birazcık daha garip oluyormuş. Neyse. Umarım şimdi puzzle birazcık daha basit olmuştur ya. Abi hala zor ya. Abi basit yapmıyorlar. Abi harbiden çok zor ya. Hadi ucundaydı ya. Hayır demeyeceksin değil mi? Hayır ya. Yeter artık ya, bu ne? Dünyanın en şanssız Bar OS kullanıcısıyız ya. Bak şanssızlıktan resmen şanssızlık taşıyor ya. Mükemmeliyetçi yapacağım. Mükemmeliyetçi istiyorum ben. Allah belanı vermesin. Yes. Bunu alabiliriz. Bonus bonus. Ve üstüne bir tane de bonus. Üstüne bir tane de bonus. Hayır. Yeni bir bonus gelmedi. Hayır. Bir tane bonus. Yeni bonus gelmedi. Bir tane daha bonus. Bonus geldi. Abi bu ne? Bonus istiyorum ya. Bir tane daha bonus. Bu da tehlikeli parça. Oh. Kedi. Orada bir tane kedi vardı. Bir tane daha bonus. Yes. Bu bonus değil. Bu bonus. Bu tehlikeli. Bu da. Tamam. Bu bonus. Gelsene bonus ya. Bıktım artık. Bu en güçlü bonus. En güçlü bonus dedim, gerçekten de en iyi bonuslardan. En güçlü niye diyorum anlamadım ben de.
Bar os System 3. Acaba mükemmeliyetçiden kaç puan verecek? 8550 puan. Ha, az değilmiş ki. Birazcık Bar os System 2'de oynayacağım ki daha fazla puan kazanalım. Hadi bakalım, Bar os System 2'ye geçiyorum. Bar os System 2'ye geçiyorum hadi. Yes! Abi yine mi? Abi hepsi klasik ya. Abi bir tanesinde yeni bir ses çıkmıyor. Bak eski sesi böyle. Yeni sesi böyle. Hiçbirinde öyle ses çıkmıyor ya. Bu ne puzzle'ı? Allah belanı vermesin. Sürekli zor puzzle'lar çıkıyor ya. Allah'ım ya. Ben puzzle için mi doğdum? Ne için doğdum anlamadım ya. Hadi bakayım. Hadi. Geç aslanım. Aslansın be adamsın. Aslansın be adamsın diyorum ya. Çok komik değil mi? Neyse. 10, 11, 12. Yes! Kazandık. İlk defa video kazandım bonusu. Hatta bir defa kazanmış mıydım acaba? High End gitti çünkü bir eski seviyesi. Ha, bu çok basitmiş. Basitliğini oynamayı unutmuşum ya basitliğini. Bayağı basitmiş önceden. Yapma. İlerleme burası. Yes. Oh be, son 4 saniye kalmıştı. İlerleme ambulansı gördüğünüz gibi değişik birazcık daha. Hadi ucundaydı abi, sinirlendirme beni. Allah belanı versin senin, Allah belanın kat katını versin senin, Allah belanın 10 katını versin senin. Bu ne ya? Yeter artık. Zaten daha yeni uyandım. Tamam tamam kedi ya. Bonus için teşekkürler ama zamanım yok ya. Allah belanı vermesin sizin. Allah peşimi bırakmıyor kırmızılar ya. Evet arkadaşlar, şimdi size chat'ı nasıl göstereceğimi, nasıl girebileceğinizi göstereceğim. Evet arkadaşlar, ben şu an şey göstereceğim arkadaşlar. Kürşat'ı göstereceğim. Çünkü %100 Kürşat'ın sonrakiler artık şeydi. Biliyordur. Kürşat. Bak burada gördüğün cheat kodun, gel şuraya. Filer. Bunun applications, chats ve daha sonrasında chats, PBS Print.
Kullanmışım. Tabii Kürşat, her zaman sana kullanılan bir bonus gelmiyor. Yani kullanılan bir hile gelmiyor. Bazen de kullanılmayan hile geliyor. Onun için öyle üzülme yani. Eğer sana da kullanılan bir hile varsa üzülme. Dediğim gibi yakında yenisi gelecektir yani. Yoksa oyunu sıfırlayabilirsin. Tabii ki şaka yapıyorum. Oyunu yeniden başlatabilirsin. Ya da telefonla, bilmiyorum, bir şey yeniden başlatırsın. Eksi, işte bunu istiyordum. Hayır ya, eksi eksi gitti. Aslında çok saçma ama neden istediğimi sorarsanız bunu turuncuyu geri almak istiyorum. Turuncudan nefret ediyorum çünkü. Asla turuncuyu toplamayacaksın, anladın mı? Anladın mı diyorum ya, anladın mı diyecektim. Neyse. Hadi. Allah ya. Kızdırayım da birazcık. <clears throat> Sonsuzdan düşmesini istiyorum artık. Önceden istemiyordum ama şimdi kabalığa başlayalım adamım. Kabalığa başlayalım. Kabalığa başlayalım adamım. Kabalığı başlayalım adamım. <clears throat> Sürekli şarkı fikirleri alıyorum. Gerçekten çok komik bir şarkı fikirleri düzenliyorum kendimde. Bak, progress bar açmışız, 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 açmışız. Tabii ki açmışız. Açmamışız, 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 açmışız, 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 açmışız. 2 3'ü kurmuşuz. What? 4 5 6 kaldı sırada. Bozul. Allah belanı vermesin, daha yeni kapatmıştım sayfayı. Yes! Yeşil, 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 yeşil. Asla kaçırmazdım. Asla kaçırmazdım. Abi yeşil ya. Düşünsenize bir yeşil var. Kaçırdınız onu. Ne dersiniz, ben çıldırırdım ya. Ama hiçbir videoda çıldırmak biraz saçma olur. Çünkü onun için videoda çıldırmayacağım. Böyle çıldırıyorum. Daha sonrasında da gidiyorum tableti şey yapıyorum ya. Bildiğiniz havada ters çeviriyorum, öyle atıyorum yere.
O kadar sinirleniyorum. Hatta bir defasında oyun yüzünden şey yapmıştım. Şarjdayken sallamıştım. Şarj sürekli. Aa, yeşil çıkma ihtimali var. Hadi atalım, yeşil çıkabilir aslında. Aynen. Hayır ya, yeşil çıkabilirdi. Abi şans, çok şanssızız ya. Baksana yine şanssızız. Abi yeşil çıksın şimdi. Abi yeşil çıkmıyor hiçbir zaman. Bu soru işaretlerine kanmayın ya. Yeşil yazabiliyor üstünde ama hiçbir zaman yeşil çıkmıyor. İnanmayın. Yeşil yazdığına bakmayın. Hiçbir zaman yeşil çıkmaz. Bak sonra sinirlendirir sizi. Şimdi tutacak, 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 tutacak. Artık gözünü seveyim oluyor. Gözünü seveyim, gözünü seveyim. Yeter artık be. Bu ne? Sinirlerim bozuldu. Bonus gelirse atacağım. Bonus gelmiyorsa atmayacağım. Bonus. Bonus. Tamam, bonus. Bonus değil, bunu atmayacağım. Bu da değil. Bu da değil. Bu hiç değil. Bu da hiç değilin katının 4 katını içini deşmişinin, içini deşmişinin, sonra da onu açmışının şeyi. Değil. Bu değil. Sürekli rastgele şeyler geliyor. Ha tamam, bonus. Bu girecek ya, buna inanıyorum. Bu girecek. Allah'ım bu da girmezse Allah ne belasını versin ya. Allah ne belan varsa gör, Allah belanı vermesin. Yeşil diyecektim de daha sonrasında soru işareti olduğunu anladım. Of ya, yoruldum artık. Neyse ben sonuncuyu doldurayım geleceğim. Artı %5. Hadi bakayım. Arkadaşlar 28.000 puan kazandık ve 3.2'ye geldik. Görüşürüz arkadaşlar. Hadi.